Hakkınızı helal edin.
Önce ben başta söylemiş olduğunuz Kabe'yi yıkmak ifadesiyle ilgili bir iki tane eleştiri geldi.
Seyircilerimiz de haklarını helal edin.
Siz şartlı söylemiştiniz, velev ki Kabe'de olsa diye. Bu ifade üzerine bir şeyler söylemek ister misiniz?
Şimdi şöyle bir şey. Evet. Bizim insanlarımızda bizim kutsallarımızla alakalı şöyle bir endişesi olmuş olabilir birisi. Ulan bunu şimdi keserler, bu herif Kabe'yi yıkmaktan bahsetti falan diye. Şartlının ötesinde bir şey söyledim. Dedim ki İslam'ın ruhuna uymayan mesajı dünyanın neresinden yayıyor olursanız olun, onu yıkmak, bilahare de söyledim, doğrusunu inşa etmek bizim vazifemizdir. Bizim vazifemizdir. Kabe Allah'ın evidir. Kabe hepimizin beş vakit namazlarımızda yöneldiğimiz, sadece Arabistan'da bir vahada bulunan bir binadan ibaret değildir. Gönüllerimizin tacıdır. Dahası da semavatın Kabe'sinin de iz düşümüdür yeryüzündeki. Kabe inşa edilmeden önce melekler de onun varlığının etrafında dolanıyorlardı. Fakat Kabe'nin binası yıkılmıştır defaatle. Onlarca defa yıkılmış, yeniden yapılmıştır. Kabe'nin manasına da hiçbir zarar vermemiştir. Abdullah İbni Zübeyir Kabe'yi ele geçirdiğinde mancınıklarla, Haccacı zalimin adamları Kabe'yi mancınıklarla yıkmışlardır. Uzun bir müddet hac yasaklanmıştır. Hacer-ül Esved Yemen'e kaçırılmış, bilahare geri getirilmiş. O şimdi etrafındaki mahfaza o dönemde mancınıklardan atılan taşlarla kırıldığı için mahfazayla tekrar birleştirilmiştir parçaları. Dolayısıyla binasından, bir kutsallığı binasında olan bir mekan değildir Kabe'nin. Taşlarını öpmekle veya taşlarına kutsallık yüklemekle hiçbir şey kazanamazsınız. Mekandır kutsal olan şey. O mekan da o kutsallığı dünyanın dört bir tarafına yaydığı müddetçe kutsaldır. Yoksa içerisinde putların olduğu dönemler de olmuştur Kabe'nin. Kabe'nin mekanı kutsal diye içinde putların olduğu bir dönemde Kabe'nin de yine o putlarla birlikte kutsal olduğunu ilan etmek hakkımız olmaz. Her ne kadar bazen böyle gazetecilikten gelen sert sözler kullandığım oluyor, insanlar da buna çok fazla mana yüklemeye kalkışıyorlar. Mesela İslam'la ahlak ya da dinle ahlak arasındaki bağlantıyı kopardılar. Ahlaksız İslam diye bir şey ortaya çıktı diye yazmıştım bir zamanlar. Çok Müslüman bu laftan rahatsız olmuş. Fakat ahlaksızların ortalıkta dolaştığı gerçeğinden rahatsız olmak gerekirken bundan rahatsız olmuşlar. Özür dilerim bundan dolayı. Kabe'nin ruhaniyeti de eğer bundan rahatsız olduysa ben de çok özür dilerim, tövbe ederim.
Kesinlikle Kabe'ye karşı bir laf değildi. Bugün de Kabe bu anlamda herhangi bir şekilde dünyaya kötü bir şey yayan vaizlerin falan elinde olan bir yer değil. Allah'a binler şükür Hanefi çizgisinin içerisinde Hicaz Emirliği itibariyle Sünni çizginin içerisinde vaaz nasihatlar edilen bir mekan Kabe'miz. Fakat geçmişte bazen Kabe'de hakikaten zulmedildiği de olmuştur. Yani Kabe tarafından etrafa dünyaya zulmün yayıldığı da olmuştur. Ahir zamanda da Kabe'nin benzer sebeplerle yıkılacağı yönünde rivayetler de vardır. Ya da işte bir zulme karşı huruç hadisesi sırasında yıkılacağı yönünde rivayetler de vardır. Kendimi savunmak için değil, ben lafımın lafı güzaf olduğunu baştan kabul edeyim. Yani boş laf ettim diyeyim.
Estağfurullah.
Ondan sonra diyeyim ki fakat ey Müslümanlar, taşa, toprağa, mekana falan fazla manalar yüklemeyin. Öncelikle tecerrüt dinidir bizim dinimiz. Sanatı mücerrettir. Biz Allah'a inanıyoruz. Allah mücerret varlıktır. Topyekün tevhid duygu ve düşüncesi tecerrütle alakalı bir meseledir. Yani dokunulamayan, görülemeyen, gayb ile alakalı bir meseledir. Bizim veramız buramızdan, meaşımızdan milyon kat daha büyük olmalıdır. Şimdi bizim için önemli olan o veradır yani, manadır yani. O manayı taşıdığı müddetçe o taşlar başlarımızın üzerinde taç olurlar. O mana taşınmadığı müddetçe hiçbir taşın başımızın üstünde yeri yoktur. Fakat Müslümanların kafasında Kabe gibi belli bir değeri olan veya cami gibi belli bir değeri olan mekanlarla alakalı olarak konuşurken daha dikkatli olmalıyız.